Merhaba. Dert Dinleme Saati'nin üçüncü bölümüne hoş geldiniz. Bugünkü konumuz ölüler. Evet, doğru bildiniz. Mezarlıklar Müdürlüğü'nden reklam aldım. <laughs> Ay, ilerleyen dakikaların kalbimi kırma ihtimaline karşın bir şakayla başlamak istedim. Şuradan devam etmek istiyorum. Beni tanımayanlar için hızlı ve kısa bir özet geçiyorum. Ben tiyatrodan ibaretim. Bugün de çok sevdiğim Ölüleri Gömün oyunundan bahsederek sizi zihninizin mezarlıklarında gezdirmek istiyorum. Ölüleri Gömün oyununun yazarı Irwin Shaw, Birinci Dünya Savaşı'nın başında doğuyor. Zavallımın gençliği de İkinci Dünya Savaşı'na denk geliyor. Aklı mantığı yerinde bir savaş mağduru olarak antimilitarist bir hayat çizgisi seyrediyor. Ve Hans Klumberg'in Verdun Mucizesi oyunundan da esinlenerek Ölüleri Gömün'ü yazıyor. Peki ne anlatıyor bu oyunda? Ölüleri Gömün, savaşta ölen ve gömülmeyi reddeden altı askeri konu alıyor. Oyun çok iyi bir kurguyla e, militarizme karşı gerçeküstü bir protesto diyebiliriz. Ben de bu oyundan Marta karakterini canlandırmıştım. O yüzden her cümlemde ekstra sevgi mevcut. Keşke Utanan Maymun'un sesli bir versiyonu olsaydı. <laughs> Neyse. Ölüleri Gömün'ü sevmemin tek sebebi oynamam değil. Aynı zamanda güncelliğini koruyan bir oyun olması ve e, içerisinde nokta atışı harika cümleler barındırması. Şimdi size Ölüleri Gömün'den bir cümle okuyacağım. Askerlerin gömülmeyi reddetmesinden sonra çok bu durumdan çok rahatsız olan bir general şu cümleyi kuruyor uzunca bir tiradın sonunda. Savaşlar ancak ölüler gömüldüğü ve unutulduğu zaman kazanılabilir. Gömülmeyi reddeden ölüleri biz nasıl unutabiliriz? Bu cümleyi ilk okuduğumda elektrik çarpmışa dönmüştüm. Çünkü çok haklıydı. Yas tutarken bir savaşı kazanamazdınız. Çünkü hali hazırda yaptığınız şey yas tutmak olurdu, savaşmak değil. Gelin bu savaşı ülkeler arası sınırların korunmaya çalışıldığı bir evrende değil de insanlar arası sınırların korunmaya çalışıldığı bir evrende hayal edelim. Pek çoğumuz için veda etmek çok zor. Hatta beceremiyoruz çoğu zaman. Hemen biz yeleğimi çıkarıyorum.
Benim için veda etmek çok zor. Birini bir kere sevip bağrıma bastığımda o gül de olsa, diken de olsa bağrımda yaşasın istiyorum. Anlaşamayıp yol ayrımına vardığımızda onu belki hayatımdan uğurluyorum. Ama kalbimden, zihnimden uğurlayamıyorum. Zihnim ve kalbim uğurlayamadıklarımın mezarlığına dönmüş halde. Geçenlerde çok sevdiğim bir arkadaşıma bununla ilgili bir örnek vermiştim. Demiştim ki, sen bir patronsun ve senin iş yerinde birisi artık bulunduğu yere layık değil. Ne yaparsın? Onu kovarsın değil mi? Ama sen onun terfisini düşürüp iş yerinde kalmasına müsaade ediyorsun. Kapı dışarı etmiyorsun. Belki onu eskisi kadar sevmiyorsun da. Ama görüyorsun ve onu o binada barındırarak görme ihtimalini baki tutuyorsun. Ya elbette bu metaforik bir evrendi. İş yerini hayatımız gibi düşünebiliriz. Ona bu cümleleri kurarken niyetim asla yargılamak değildi. Hatta bir nevi kişi kendinden bilir işi diyebiliriz. Buradaki biri kavramını sadece sevgili olarak yorumlamak eksik kalır. Birini çok sevsem de artık sevmek istemediğim bir noktaya gelebilirim. Birini özlesem de artık hayatımda istemeyebilirim. Birini affetmek sevmekten zor gelebilir. Birinin beni ezmesine tahammül edemeyebilirim. Birinin sınırlarımı aşmasına göz yummak istemeyebilirim. Birini beğenirken ondan uzak kalmak isteyebilirim. Ya birine yanlış olmayan bir tavrından dolayı da kırılabilirim. Biri iyi biri de olsa bana iyi gelmeyebilir. Hayatımda değer verdiğim birileri oldukça bu cümlelerin devamı da gelecek, biliyorum. Ama önemli olan zamanı geldiğinde birilerini gömüp yoluma devam edebilmem. Başka türlü gittiğim her yere mutluluğumu parçalamak pahasına zihnimin ölülerini taşımak zorundayım. Ve bilirsiniz, ölüler ağırdır. Canınızı almazlar belki ama dermanınızı alırlar. Yürüyecek yolunuz olsa da devam edecek dermanınız olmaz. İçinizdeki sese kulak verip yolunuzda coşkuyla yürümek için ölüleri gömün.